Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte mesela P U B G Mobile'e e, daha yeni başlamış insanlar arkadaşlarımız var arkadaşlar. Yani P U B G Mobile'e daha yeni başladılar. Mesela bir arkadaş e, silmeyi bilmiyorlar yani. Arkadaş silme. Ar- evet arkadaşlar. Arkadaş silmeyi bazı insanlar bilmiyor. Mesela ben bu taç iki olan adamı şunu en üstteki e, Vozibo'yu ben yanlışlıkla mesela onu şey yaptım. Ee, ne diyeyim? Mesela ben onu yanlışlıkla yaptım, tamam mı? Yanlışlıkla seçtim. Arkadaşlar şimdi şu üçlüye basıyoruz, tamam mı arkadaşlar? Sonra arkadaşlar engellemeler, <laughs> e, pardon arkadaşlar ben de yanlış bastım, özür dilerim. Toplu yönete basıyoruz arkadaşlar. Mesela ben en üstteki adam ol. Mesela yani bakın. Şimdi ben mesela kimi silsem kimi silsem. Ben şimdi mesela en üstteki adamı sileceğim. En üstteki adamı işaretliyorum. Sile basıyorum. Böyle sil. Tamama basıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi o arkadaş silindi artık. Arkadaşlar eğer size şu kadarcık bile yardım dokunduysa abone olup like atabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.